Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. LEPS World. Hikayemiz böyle gökkuşağı varmış. Üstünde cüce paraların üstünde yapıyormuş, uyuyormuş. Birden saldırıya uğramış ve hortum çıkmış ve hortumdan da şey olmuş. Saklanmış ve paraları almış ve bu kadar olmuş. Yani anladığım kadar. Arkadaşlar ilk ilk ilk, ilk hmm. Arkadaşlar hatta benim ilk videom bu LEPS World'du, birdi. Tekrardan yani bu oyunu çekmek yani inanılmaz. Şunu şöyle kırdım. Ama arkadaşlar aşağı düş. Niyeyse oyunda sıkıntılar var. Hah. Lan zıpla ama bu zıplamıyor. Bunda hile var. Lan! Arkadaşlar muazzam oynuyorum. Hiç uğraşmayacağım. Direkt bunlayacağım. Şunu al. Aa, gizli bölge. Ha, şansa bak. Şunu alayım hemen koş. Koştum firara. Beni görmezsen geri ara. <laughs> Arkadaşlar hemen hemen. Neyse gerek yoktu zaten, benim canım fulldü. Geber. Eh, gerek yok. Hiç almayacağım. Paralara gerek yok. Merhaba. Hop, hemen şöyle. Hemen hemen. Arkadaşlar e, Discord'umuzu açıklamasına koyuyorum. Mutlaka gelin, sizinle beraber sohbet ederiz. Oyunlar oynarız. Bekliyorum size. Şu an ikinci bölüme geçtik. Güzel. Play diyoruz. Ama benim ilk oynadığımda bu bölümü arkadaşlar ee, ona onda on abone oldum. O da sizin sayenizde, benim sayeme değil. Ama bir şey lakta kaldı. Arkadaş oyunu görüyor musunuz? Ne güzel. Ne bir. Allah!
<laughs> Ödüm kop. Abiciğim ya ab. Nereye soktun beni ya? Canım niye orada kaldı? Aa, bir can kaldı. Aa, öldüm. Aa, freymiş. Ama benim canım niye orada? Onu aldım. Merhaba. Ah, lakta kaldı. Arkadaşlar deminki lakı gördünüz mü? Çıksana kardeşim, çık çık. Yürümüyor. Çık. Manyak bir şekilde kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim suçum değil. Sunucusu. Oh, aldık. Ödüm kopi. Ay, belki şunda can çıkar. Yürü git lan böcek. Etek. Ha, abiciğim ona nasıl ulaşayım ben? Ah, iyi pro. İyi ki bu oyunda proyum. Aa, aşağı düşen şeyler. Arkadaşlar buna altı like bekliyorum. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız. LEPS World ilk video çektiğimde onu iki like istemiştim. Gelmişti. Ama birkaç sorun yaşadım işte, ondan dolayı çekemedim. Şimdi çekeceğiz. Çok rahat bir şekilde. Güzel, güzel. Yani çirkin değil. Bir tane prenses hanım varmış. Onu kurtarmaya gideceğiz. Arkadaşlar P U B G Mobile'da çektim sabahleyin ama niyeyse e, onu kabul etmiyor sunucusu. Yani istemiyor onu, ondan dolayı. Kusura bakmayın. Yoksa istediniz. Onu bile zorla çektim o ilk bölümü. Ben ne attım demin? Abicim bu bölümü hiç sevmiyorum. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Ay. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Evet, aynen de sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar bu da çok çabuk ölüyorsunuz. Burada hatta bir hile var. Arkadaşlar ta en tepede duruyor. Şey. Şey demişim, kusura bakmayın. Ee, sandık. Oraya çık. O galiba ikideydi ya.
Bum. Ah. Can can aradım da arkadaşlar. Arkadaşlar devam şu an abicim şuradan bir cam bas. Yazık oldu ya, düştü.
Her zamanki halim. Pekala, biraz erken geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
E buradan nasıl geçeceğim?
Bugün Amerikan mücevherat tarihinin en yoğun günlerinden biri olacak. Bu kapılardan çok insan girecek.
E?
Bugün harika bir etkinlik olacak. Bu bir yardım.
Abicim hile ya.
Bugün yardımların hepsi tek için. Çadır hemen yan kapılarda kurulacak.
Yeniden başlayacağız.
Bu da dükkandan geçici anlamına Ve hepinize tam performans bekliyorum.
Yok dur, devam et. Şuradan aşağı düşeyim. Hmm.
Bu etkinliği hazırlamak için sadece üç saatiniz var.
Aa, oo.
O yüzden hemen başlayalım.
Pekala, hadi arkadaşlar.
Hadi, teşekkür ederim. Dükkan açmak üzereyiz.
Yeniden başla.
Eşli hangi cehennemde?
Lanet mi? Sahiden mi?
Hmm.
Farklı olmasını mı bekliyorum?
Evet, öyle diyordum.
Pro noob.
Farklı olmasını bekliyordum.
Zaten. Ama noob yeni başlamış yani, çaylak demek. Bazı arkadaşlarımız noob diyor. Kötü anlam diyor. Kötü anlam değil. Yani çaylak demek pro için demekmiş arkadaşlar. Onu anlayamadım. Ah be ah.
Yerler düzgün olsun. Tüm fiyatları düşürüyorum.
Yani onu anlayamadım. Zaten mas Master'dan ben yazılışını söylüyorum. Okuşunu tam iyi bilmiyorum.
Burada ne var teslimat?
O da ustaymış. Size de buradan söylemek istedim. Yani
Nedir bu?
arkadaşlar çok süper. Arkadaşlar sıkıldım ya. Şurayı bir geçeyim artık.
Adam bir patates silahı getirdi.
Lütfen.
Bunu sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım. Daha önce birkaç tane yaptım. <laughs> Bu harika.
Nasıl çalıştığını göstermek ister misin?
Hı.
Mükemmel. Ne vurabileceğimizi biliyorum.
Sen güzel, ben ne haklardım.
Aa, Tony'yi vurabilir. Bir çarpışma mankeni aldık Tony.
Arkadaşlar yürüyorum şu an.
Şimdi onu test edeceğim. Bu bir çarpışma mankeni.
Manyak bir şey.
Yani oraya yetecek bir şey varsa o da patates olacak.
Arkadaşlar ara sıra gözüm kayıyor. Yani ölebilirim. Niye diyeceksiniz? Çünkü videoya bakıyorum.
Peki aldığımız durumda nasıl olacak izleyelim. Patates
Arkadaşlar bakın şurada çimen var.
İçinde hava olmasın. Ortala, aşağı indir.
Abicim bir durur musun? Ha?
Şimdi anladım.
Bakın hile.
Siyaha kadar.
Bakın şurada çimen var.
Siyaha kadar. Peki.
Hazır mısınız?
Ve aldım.
Bir,
Geri zıplat.
iki,
Yayınımız kaç? sekiz oldu.
Evet.
Gördünüz mü?
Ay!
Patatesin fırladığını görünce çok heyecanlandım.
Oo, krallığa bak, krallığa.
Denemek için sabırsızlandım.
Patatesleri ziyan etmekten daha Amerikalı bir şey düşünemiyorum.
Gel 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 gel.
Yani bu harika.
Güzel. Arkadaşlar taktikli oynuyorum. Abicim artık yaklaşsak diyorum. Kaç saattir koşuyorum ya.
Bugün hayatta kaldın Terry.
Ve geldik.
Bu çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar gerçekten bekliyorum Discord'uma.
Peki bu şey için ne kadar istiyorsunuz?
Arkadaşlar çok güzel şeyler var.
yüz
Bazı arkadaşlarımız katıldı.
Kırka ne dersiniz?
Onlardan sabahtan akşama kadar sohbet ediyoruz.
seksen. Hadi ama biraz arttır.
Yani mutlaka siz de gelin, bekleriz gerçekten.
yetmiş beş. Benim için pazarlık yapmayı kes.
Yani muazzam oldu Discord'umuz. Yani arkadaşlar e, Mertcan'ınkine de beklerim. Yani Mertcan'ınkini koyamıyorum çünkü bende onun linki yok.
İyi tamam, elli olsun. Çok teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim.
Ama benim Discord'umun şeyi var. Yani onunkinden de paylaşırız. Çok güzel olacak. Abicim bu haritayı hiç sevmiyorum.
Bakalım burada neler oluyor.
Lavlar, o pis canavarlar. <laughs> Dikenlere bak.
Pekala, çok karışık görünüyor.
Tamam, yani para makinesi.
Başkası olsa düz düz.
Dalga mı geçiyorsun? En çok bu dikkat çekecek. İnsanlar bunu kullanmak ister.
Ay, ama aldım, ama aldım, ama aldım.
Henüz fazla bir şey yapılmadığı için çok endişeliyim.
Aldım öldüm.
Şişme para makinesi hazırlanmadı bile.
Şanslıymışım abicim.
Ortalığı en kısa sürede toparlamamız gerekiyor.
<laughs> Buna şans mı denilir?
Burada boş bir masa var.
Ay.
Aa, yapacak çok işimiz var.
Orada artık ölmek istemiyorum. Bum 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 bum. Yanlış şeyi kırdık.
Burada ne oluyor?
Şu anda üstünde çalışıyoruz.
Arkadaşlar bu oyunda ne önemli? Şu kasalar önemli. Bir de canınız çok önemli.
Endişelenmesen nasıl olur?
Gerisi önemli değil.
Endişeleniyorum.
Yani şunlar da önemli.
Bunu nasıl yapacağız düşünüyorum.
Ama ondan sonra tıkır tıkır geçiyorsunuz.
Pekala.
Müşteriler havadan para kapmaya bayıldı.
Oh.
Geçmiş bankomatik etkinliklerimiz çok büyük bir kalabalık çekti.
Hop hop hop.
Ama şimdi etkinliğimizin en önemli kısmı çalışmıyor bile.
Hop hop hop. Of. Pro'yum pro.
Yeterince Dönün,
Hallettik zaten. Niye laf edip duruyorsun?
Hop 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 hop.
elinizde dosyayla yan yana durup bağırıyorsunuz.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
We only için yarım saatimiz kaldı.
Arkadaşlar onu ne alaka koymuşlar ona? Şş, nabella.
Gerçekten eskiler.
<gasps> Adam öldü. Artık bundan sonra sıra direkt. Ah, lakta kaldı. Arkadaşlar.
Aşağıya da çocuğa boşuna.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Lakta kaldı. Lakta lakta lakta. Arkadaşlar hem elli bir abone olduk.
Selamünaleyküm.
Muazzamsınız ya.
Yemek mi yiyeyim, ne yiyeyim? He, afiyet şeker olsun ha.
Hop. Çok güzeldi.
E, yemeği yedikten sonra aşağıya mı biraz can çekti
Bir tane, bir tane.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar sizden yüz abone olursak plak yani çok güzel olacak. Bundan ne istiyor?
Geldiğim için şanslısınız dedi.
Geldiğiniz için şanslısınız ne demek? Burada çalışmıyor musun?
Hmm.
Neden palyaço kılığındayız?
Güzel, yetmiş beş tane. Arkadaşlar acaba karakter alsak mı bir tane?
Bu fikre baştan beri karşıyım ve o kıyafeti giymeyeceğimi söyledim.
Go diyor.
Davranışlarına bakarsak geldiğim için şansım var bile.
Söylüyor musun sen? Sence komik mi? Git iş yap lütfen.
Onu yaparım.
dört.
Git ve bir şeyler sat.
Aa, evet, satacağım.
Bu da iyi yani, kötü değil. <laughs> Get it mı diyeceğiz? Heh, get it.
Tamam,
Ama mesaj geldi. Discord'dan mı?
Zamansızı açabilmek için sadece birkaç rötuş kaldı.
Ay. Discord'umuzdan mı?
En kısa sürede kapıyı açacağım.
Yok. Demin Discord'dan mesaj geliyordu arkadaşlar.
Sen ve ben çok heyecanlıyız.
Ondan dolayı Discord'dan şey yaptım.
Keşke buraya dalış tankı koyabilseydik ama bunun için fazla büyük.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
<laughs> Bunu alırız, güzel görünüyor.
Yani bunun gelmesi için altı like yani bekliyorum. Yine söylediğim gibi. Arkadaşlar siz bir numarasınız. Siz yani her şeyi yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Snapchat'ten beni takip etmeyi unutmayın. Mavi alttan çizgi genç Ç C olacak. Altı çizgili olmayacak. Takip edin. Discord'umuza gelmeyi de unutmayın. Kendinize bak, iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.